İnsan yaratıldı ve ona güç hırsına kapılmaması tembihlendi. Ama o kibrinden dolayı güç sahibi olmak istedi. Ne kadar güçlü olursa olsun asla en güçlüsü olamadı, olamazdı.
Hassiktir. Eren. Eren. Abi. Abi Eren kalk. Her sabah. Hadi kalk.
Ne oluyor oğlum ya?
Sınav sınav. Sınav var on iki saat. Sınav var.
Az siktir.
Amına kodum ya. Elim ayağım. Çık çık çık. Parfüm kokundan öleceğiz amına koyayım ya.
Hadi hadi hadi. Sabahtan beri seni bekliyorum ya.
Çok komik, çok komik. İnsan her sabah aynı espriyi yapar mı ya? Zekalı.
Oo.
Son beş dakika.
Batu.
Oo Fırat Bey, yüzünüzü gören cennetlik.
Ne haber?
İyi ya, seni sormalı. Sen nasılsın?
Ben neyim ya? Sınav nasıl geçti?
İyi geçti ya. Kolay geçti. Hoca soracağım dediği yerlerden sordu zaten.
Hadi ya. Şey bir şey soru soracağım ya. Yönetim sistemi falan vardı böyle paragrafta anlatıyordu. Neydi o sorunun cevabı?
Matrix, Matrix onun cevabı.
Matrix.
Evet.
Şey vardı böyle iki tane şirket güçlerini falan birleştiriyordu.
O da joint venture.
Joint venture.
Evet.
Ben iyi sıçmışım. Daha fazla sormayayım.
Tamam hocam.
<laughs> Tamam. Benden bir şey istiyor musun? Ben gidiyorum.
Arada derslere gel ya, lazım oluyor yani.
Tamam, kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Eren ne yapıyorsun? Sınav nasıl geçti?
İdare eder. Sen nasıl geçti?
Bok gibi geçmiş ya.
Miş?
Onu boş ver de kızı açılmayacaksın mı?
Sen biraz daha var da duysun.
Son gün bugün.
E ne yapayım yani?
Hey sen bilirsin.
Ya onu boş ver de. Partiye gitmesek mi bugün?
Ya ben biliyorsun öyle ortamlardan pek haz etmiyorum.
Bilgisayar oynayacağım demiyor musun?
Yani.
İyi neyse ben gidiyorum o zaman. Bir isteğin var mı?
Tamam bak kira ödeyeceğiz unutma.
Ya he he.
Come B, come B, man, why the fuck all of you going A? Al işte geri zekalılar.
Oğlum parti manyaktı lan.
Hayır kimse niye B'ye gelmiyor? Yemin ederim var ya bunların hepsi geri zekalı ya.
Sen ne yaptın?
Salağa bak. Bunlarla bir sik yapılmaz ya.
Ya, oyun oynadım tabii. Niye soruyorsan.
Beyinsiz herifler ya. Kafalarınız. Sen bir şey mi dedin bana?
Yarın ne yapacağız diyorum ya.
Ya yakınlarda bir antikacı varmış da. Ona gitmesek mi diyorum ya.
Ya gidelim de erken gitmeyelim ya, biraz uyuyalım.
B, B. Tamam olur. Başka bir şey diyor mu? Kulaklık takacağım. B, B, B. They are on B.
Oğlum burası çok güzel lan.
Aynen lan manyakmış burası.
Şuna bak lan.
Pardon. Bu ne?
Vallahi bilemiyorum. Birisi bıraktı onu.
Hmm, ne kadar peki?
On lira.
on. Post cihazın var mı?
Post cihazımız yok.
Post. Hmm. Şu, ne?
Son beş dakika.
Alo. Efendim.
Neredesin abi? Sınavdan çıktım bekliyorum ya.
Ama ben gelmeyeceğim partiye ya.
Pa- parti olduğunu nereden biliyorsun?
Ben eve gidince arayayım, tamam mı seni? Eve gidince arayacağım, okey?
Tamam. Tamam hadi görüşürüz.
Alo.
Ne var Fırat?
Eren abi çok acil eve gelmen lazım.
Abi partideyim şu an, dediğinden hiçbir bok anlamıyorum zaten. Geldiğimde akşam konuşuruz. Hadi yavrum.
Abi eve diyorum, çok acil gelmen lazım.
Ya tamam tamam.
Tamam. Kim arıyor?
Fırat ya.
Ne diyor?
Ya anlamadım ki amına koyayım. <laughs> Bari. Oğlum şuna bir.
Neredesin abi? Sabahtandır seni bekliyorum ben.
Partideydim oğlum, ne yapayım Allah'ım ya.
Neyse. Abi bugün çok enteresan bir şey oldu. Ya da dün oldu.
Çık biraz hava al, beynine oksijen girsin. Allah, gündüz gece kavramın kaymış.
Ha abi bir dakika. Onunla alakası yok. Sözümü kesme, ben anlatacağım. Kelimeleri kafamda toparlamaya çalışıyorum. Bir dur.
Yatacağım Fırat, anlatacaksan anlat.
Sen şu kutuyu hatırlıyor musun?
Hayır.
Aldık onu yarın. Yarın.
Fırat ne antikacısı, ne dünü, ne yarını, ne diyorsun? Yine beynin sulanmış oyun oynamaktan amına koyayım.
Sen bilmiyorsun ki antikacıya yarın gideceğiz. Ben bugüne döndüm. Ay. Eren.
Oğlum dinliyorum ben seni.
Beni dinle, uyuma, dinlemiyorsun.
Dinliyorum.
Bak nasıl oldu bilmiyorum. Ama ben bu kutuyla zamanda geriye gittim.
Siktir git, ben de seni ciddiye alıp dinliyorum amına koyayım ya.
Abi vallahi billahi gittim ya. Yemin ederim gittim ya.
Benim de elli santim çüküm var. Yemin ederim.
Ya. Ya pisleşme ya. Tamam bak. Yarın öğlen antikacıya gidiyoruz. Ben sana bu kutunun aynısını gösteriyorum. Tamam mı?
Tamam gideriz tamam.
Böyle rafta böyle dönüyor böyle. Aynısını göstereceğim. Abi vallahi buradaydı ya.
Biraz daha bağır da iyice rezil ol.
Bak şimdi bir dakika. Pardon. Dün şurada tam böyle bir kutu vardı. Aynısı. Nerede o?
Kutu yoktu.
Hadi gidelim hadi.
Nasıl ya? Bir, bir dakika. Post cihazınız bozuk değil mi?
Bozuk.
Bak biliyorum çünkü dün de bozuktu.
Hadi ver şunu da gidelim ya.
Bak tam şuraya çevirdim.
Hadi. Amına koyayım.